9'ların denemesiyle ilgili, Türkiye genelinin denemesiyle ilgili diğer soruya devam ediyoruz. Enzimlerin tamamında aşağıdakilerden hangisi ortaktır demiş. Hücreleri yüksek sıcaklıktan etkilenme. Bu bütün tepkimeleri çift yönlü yürütme, takım halinde çalışma. Enzimlerin tamamında ortaktır demiş. Yüksek sıcaklık enzim proteini olduğu için enzimin protein yapısını bozar. O yüzden bütün enzimlerde ortaktır. Çift yönlü özellikle hangisi enzimlerin tamamı? Çift yönlü çalışma. Çift yönlü çalışma şu şekilde iki tane okla oluyor. Takım halinde çalışmada mesela nişastanın çift yönlü çalışma mesela hidroliz tepkimelerinde olmaz. Hidrolizde olmaz. O yüzden bu yanlış. Takım halinde çalışma enzimler mesela nişastanın sindirilmesinde amilaz enzimi ve maltaz enzimi ikisi karşılıklı takım halinde ince bağırsakta parçalanıyor. Ama takım halinde her zaman böyle olmuyor. Mesela hidroliz enzimleri yine takım halinde çalışmaz. Sadece o yerde olabiliyor. Bazı hidroliz enzimleri takım halinde çalışıyor. O yüzden cevabımız yalnız 1. Yüksek sıcaklıktan etkilenme.